Hasta olmak istemiyorum. Hasta olmak istemiyorum dediğin sırada senin bilinçaltında beliren olgu hastalık. Şimdi neyi koydun az önce? Siniri koydun. Sonra hastalığı koydun. Hasta olmak istiyorum demek ile hasta olmak istemiyorum demek bilinçaltında aynı şey. Ve biz ne söylersek onu ekiyoruz oraya. Ne diyoruz? Kızmak istemiyorum, sinirlenmek istemiyorum, hasta olmak istemiyorum, fakir olmak istemiyorum, iflas etmek istemiyorum, seçimi kaybetmek istemiyorum. Neyse bir, hep istemediklerimizi söylüyoruz. Bilinçaltında istemediğini söylüyorsun ya, bilinçaltı onları ne gibi algılıyor? İstiyor musun gibi algılıyor ve sen bilinçaltına ne verirsen o çıkacak. Orası bizim tarlamız, ne ekersen o çıkacak. Şimdi normal hayatta düşünüyorum. Ne diyoruz? Sinirlenme. Hatta bizim Türkçemizde o kullanırken kelime bile çok belli. Sinirlenme. Önce sinirlen sonra me. Kızma, ağlama, üzülme. Mesela ben de size biraz sonra bir şey yapacağım. O sırada ağlamayın, tamam mı? Aslında bunu hipnozda işte hipnotik dil kalıbı olarak başkanım bunları kullanıyoruz. Bir insanı ağlamak, ağlatmak istiyorsan diyorsun ki biraz sonra çok ağlamazsın değil mi? Mesela e, bu dil kalıplarını aslında bir ara fırsat verirsen o dil kalıplarından e, o, o ona yönelik bir söyleşi yapmak isterim. Mesela bize birisi geliyor ya, bize kayıt olacak, koçluk eğitimi, hipnoz eğitimi kayıt olacak. Şöyle bir cümle dediğimizi düşünsenize. Seni kazıkladığımı düşünme. Yani ne yapıyorsun sen aklına getiriyorsun. Mesela birisi telefon ediyor ya, telefonu efendim diyorsun, direkt şöyle kusura bakma rahatsız ettim. Ya aklıma niye düşürüyorsun? Rahatsız ettim de ister istemez düşünmek zorundayım şimdi. Yoksa bunu efendim dedim, sen merhaba nasılsın de başlayabilirsin. Müsait miydin diyebilirsin değil mi? Ama biz hayatımızda hep istemediklerimizi söylüyoruz. Katılıyor musunuz? Hep demeyeyim de çoğunlukla.